Ürdün'de hükümeti fesheden Kral Abdullah, Samir Rifai'nin yerine Maruf Bakit'i yeni başbakan olarak atadı.
وأن أحافظ على
Bu gelişme Tunus'ta başlayıp Arap ülkelerine yayılan gösterilerin Ürdün'deki bir yansıması olarak değerlendiriliyor.
بأمانة.
Eski Başbakan Rifai protestolar üzerine 2 hafta önce memur maaşlarına zam sözü vermişti. Ancak bu açıklama halkın tepkisini önleyemedi. Pahalılık, enflasyon ve işsizlikten şikayet eden Ürdünlüler günlerdir Rifai'nin istifa etmesi için sokaklarda eylem yapıyor. Halkın öfkesini dindirmeye yönelik kralın bu son hamlesi ise yetersiz bulundu.
هو تغيير لنفس النهج، هو تبديل أشخاص بأشخاص، لا يعبر عن أغلبية برلمانية ولا يمثل
Bu yapılan birinin yerine başka birini koymaktır. Ama aynı trend devam ediyor. Başbakan ne parlamentonun çoğunluğunu ne de demokratik ülkelerdeki gibi özgür seçimleri temsil ediyor.
يعني اختيارات حرة ديمقراطية حسب ما تجري بالدول الديمقراطية.
المطالب الشعبية الرئيسية كانت تغيير النهج السياسي وإجراء إصلاحات سياسية حقيقية وعميقة في البلد.
Halkın talepleri siyasi düzenin değişmesi yönünde. İnsanlar ülkeyi bu çıkmazdan kurtaracak akıllı reformların yapılmasını istiyor.
إن شاء الله تكون هذا التغيير الحكومي هو خطوة في الاتجاه.
Daha önce başbakanlık görevinde bulunan ve eski bir general olan Bakit, bir dönem Ürdün'ün İsrail Büyükelçiliğini de yaptı. Ürdün'de Kral Abdullah 1999'dan beri babası Hüseyin'den devraldığı yönetimi sürdürüyor.